Özellikle büyük bir ameliyat olarak adlettikleri için sanki çok fazla ağrı duyacaklarını düşünüyorlar ama meme bildiğin üzere iki tane yapıdan oluşuyor. Bir tanesi yağlı doku, bir tanesi de süt bezlerinin oluştuğu glandüler doku. Hem yağlı doku hem glandüler doku yumuşak doku. Dolayısıyla yumuşak dokuyu şekillendirme ameliyatı en nihayetinde meme küçültme ameliyatı. Memeye güzel bir kaide verip memeyi şekillendiriyoruz. Ne yapıyoruz? Hacmini azaltıyoruz. Ne yapıyoruz? Sarkmış, esnekliği artmış deriyi lifting yaparak, memeyi dikleştirerek o kılıfı toparlıyoruz.
Toparlıyoruz.
Dolayısıyla ağrılı bir ameliyat değil.
Hı hı.
Özellikle hastalarımıza ve izleyenlerimize meme küçültme ameliyatından ağrı anlamında korkmamaları gerektiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bunun sonrasında özellikle hangi hastalara başvuruyor bize? Çok fazla kilo almış ve kilo vermiş hastalar. Memede bir boşalma oluyor. O yağlı komponenti yüzünden kilo alıp vermeden etkileniyor meme dokusu da.
Hı hı.
Bunun sonrasında hamilelik döneminden sonra emziren anneler, emzirme bittikten sonra hem kilo verme hem de o süt bezlerinin geri çekilmesiyle beraber, ufalmasıyla beraber bir boşalma yaşıyorlar.
Hep şunu duyuyoruz annelerden, emzirme sonrası meme içi boşalması yaşıyorlar. Bu doğru mudur? Nedir bunun anlamı?
Doğru, çünkü yağlı bölümden kilo vererek yağlı hacimden kaybediyorsun. Süt verme bir yerden sonra bitiyor.
Hı hı.
O süt bezlerinin şişmesini ve süt üretiminin verdiği dolgunluk da gidiyor. Dolayısıyla ekspanse olmuş cilt, bu tabii biraz genetiğe, biraz da cilt kalitene bağlı. Her zaman sıkılaşarak toparlamıyor, iyileşmiyor. O nedenle özellikle belli bir kilonun üstünde kilo alıp verme yapanlar bir boşalma ve sarkma yaşıyor.
Hı hı.
Bunun sonrasında 18 yaşından itibaren, ergenlikten sonraki dönemde ve 18'den itibaren hali hazırda çok iri göğüslü olan hastalar var, kadınlar var. Özellikle bunlar sütyen bası izlerinden, pişiklerden ve ciddi miktarda ağrıdan, boyun ağrısı ve sırt ağrısı, biliyorsun çok bu yönde problem söylerler. Hatta sağlık problemi olarak da addedebiliriz.
Ciddi bir sağlık problemi aslında aşırı büyük göğüslere sahip olmak.
Çünkü fizik tedaviye gidip boyun ağrısı ve sırt ağrısından şikayet edebiliyorlar. Bu yönde yardım talep edebiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden birçok hastaya da halihazırda kendinden, anneden gelen, teyzeden gelen genlerle de memelerinde ciddi bir büyüklük olabiliyor.
Operasyonun detaylarına geçelim.
Operasyon detaylarını anlatalım. Şimdi birkaç tane yöntem var aslında. O yüzden hasta geliyor bize. Eğer daha önce hiç ultrason çektirmemişse ameliyat sürecine girmeden önce baseline olarak elimizde nasıl bir meme var? İçinde kist var mı? Kitle var mı? Çünkü hastalarımız genelde artık meme muayenesini meme kanseri nedeniyle ve bu farkındalık etkinlikleri nedeniyle birçoğu öğrendi.
Hı hı. Tam bir tetkikten geçiyor anladığım kadarıyla.
Aynen, artık herkes kendi kendine duş alırken tüm kadın hastalarımızı kendisini muayene etmesini istiyoruz. Bunun dışında ameliyata karar verdik. Ameliyat öncesinde bir ultrasonografi çekiyoruz. Ultrasonografi ile mevcut yapıda herhangi bir aksilik var mı? Meme normal tabiatında mı? Buna bakıyoruz.
Baktık.
Baktık her şey normal, ameliyata karar verdik. Neye bakıyoruz? Hastamız geliyor bize. Hastamız geldikten sonra memenin Ölçümlerini yapıyoruz. Hastamızın omuz genişliğine bakıyoruz. Göğüs kafesine bakıyoruz. Göğüs kafesinin genişliğine baktıktan sonra orta bölgede sternumun, yani göğüs kemiğinin üst kısmından meme ucuna olan mesafeyi ölçüyoruz. Bu mesafenin ortalama kadında olması gereken mesafesi 19-22 santim arasında.
Şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz bunu ölçebilirler mi kendileriyle?
Evet. <laughs> Yani karşılarında birisini alıp mezroyla ölçmesi lazım.
Çok
Ortalama 19-22 santim civarında bir meme başından sternum dediğimiz göğüs kemiğinin ortasında mesafe.
ölçsünler. Ben merak ettim. İdeal ölçüler bunlar.
İdeal ölçüler bunun arasında. Bu ne zaman değişiyor?
Tamam.
Göğüs kafesi çapınıza, göğüs büyüklüğünüze ve omuz genişliğinize göre bunlar bu arada oynayabiliyor.
Değişiyor. Tamam.
Meme başının genelde ortalama hasta bize başvurduğunda genelde hani böyle 26 ve üzeri, bu 34'e 35'e kadar çıkar. Hatta 40 santimle başvuran çok ciddi boyun ağrısı ve bel ağrısı çeken hastalarımız da var. Biz ne yapıyoruz bu ameliyatta? Meme başını etrafından kesiyoruz. Zaten emzirme döneminde özellikle hamilelik geçirdiyse meme başı genişlemiş oluyor. O meme başını daha fizyolojik bir çapa ulaştırmak üzere meme başı çapını daraltıyoruz. Zaten cilt renginden koyu renkli meme dokusuna, meme başı bölümüne geçerken gibi hattımız var. O hattın etrafında bu daireyi daraltacak şekilde bir kesi yapıyoruz. Yani böyle bir kesi yaptık. Ne yaptık? Memeyi olması gereken hastanın diğer ölçümlerini baz alarak boyunu, omuz genişliğini ve göğüs kafesi genişliğini baz alarak olması gereken santime çektik.
Evet.
Bunu çektikten sonra memeyi düzgün bir kaide oluşturmak için toparlamamız lazım. Yani yandaki, özellikle kadınlar bu lateraldeki dış taraftaki yoğun meme dokusundan, bikini ve sütyen yediklerinde buradan taşan, sütyandan dışarı sarkan dokudan çok müzdariptirler.
Evet.
O dokuyu ve iç taraftaki dokuyu içeri alacak şekilde düzgün bir meme kaidesi oluşturmaya çalışıyoruz. Ne yaptık? Ortada bir kesi daha yaptık. Yanlardan dokuyu getirdik. Güzel bir meme kaidesi oluşturduk. Genelde hastanın ölçümleri izin veriyorsa ben kendi pratiğimde sadece bu dik çizgiyle, buna lollipop cerrahisi ya da vertikal dikleştirme deniyor. Sadece dik bir çizgiyle ameliyatı bitirmeye çalışıyoruz. Keza hastanın cilt dokusu çok gevşek ve gereğinden çok fazla. O zaman hastanın dekolte bölgesinden koltuk altı bölgesine doğru giden bir ters T tekniği dediğimiz bir teknikle yapıyoruz ameliyatı. Ama ben kendi pratiğimde bunu belki 100 hastadan bir ya da iki hastada yapmaya çalışıyorum.
Gerek kalmıyor mu?
Gerek bırakmamaya çalışıyorum çünkü bu izin iyileşmesinden birçok hasta müzdarip. Skarlarından sıkıntı yaşıyor. Yani iç tarafta bazen gözükebilen, bikiniden gözükebilen, gene yan tarafta sırta doğru ön aksiler çizgi dediğimiz koltuk altı çizgisini sınırını taşan izler olabiliyor. O nedenle artık hani son dönemde şu İzli ters T tekniğinden mümkün olunca uzak durmaya çalışıyorum. Bazı hastalarımız var, kaçınılmaz. Çok ciddi bir doku büyüklüğü var. Cildi sadece şu dik çizgi etrafında toparlayamayacak derecede fazla, geniş ve sarkmış. Onu mecburen zaten bu şekilde yapıyoruz. Onun dışındaki bütün hastaları dik bir çizgiyle bitiriyoruz. Tabii iyileşme hemen olmuyor. Bunu yaptıktan sonra hastalarımız ameliyat masasında özel bir sütyenimiz var, cerrahi sütyenimiz var. Çünkü yer çekiminden etkilenmesini istemiyoruz nekaat döneminde memenin.
Evet.
O yüzden memeyi nazik bir baskıyla göğüs kafesine bastıran bir cerrahi sütyen giydiriyoruz. Bu cerrahi sütyeni hastanın 3 hafta dolaşmasını istiyoruz ki meme şekillenirken, içeride eriyen dikişlerimiz var, onlar erirken ve normal güzel bir meme kaidesi oluştururken yer çekimi etki etmesin memeye.
Bir destek amaçlı sadece.
Destek amaçlı. Bunun sonrasında ilk başta özellikle vertikal teknikte, az izli olan teknikte hastamız memesini sanki bir ağzına gelecek gibi hissediyor. Çünkü meme dikleştirmede bütün dokuyu yukarıya alıp topluyoruz.
Ödem de oluyordur mutlaka.
Ödem de oluyor. Zaman içerisinde meme yavaş yavaş hafif yer çekimi, nekaat süresi boyunca dikişlerimizin de biraz erimesiyle iyileşme sürecini kendini bırakıp o güzel meme kavsine oluşacak şekilde düşüyor. Ortalama yaklaşık bir 6 haftalık iyileşme sürecinden bahsediyorum. Hastanede bir gece tutuyoruz ve tamamen yumuşak dokuya dikiş attığımız için meme dikleştirme ve küçültme ameliyatı aslında hastalarımızın ve izleyenlerimizin korktuğu gibi ağırlı bir ameliyat değil.
Bunu da böylelikle öğrenmiş olduk. Benim çıkardığım sonuç, meme küçültme ameliyatları da kişiye özel ameliyatlar.
Tabii ki. Yani bu anlamda hangi izle sonlanacağını muhakkak hastayı ölçtükten, biçtikten sonra yaklaşık bir 10-15 dakika süren detaylı analiz ve ameliyat öncesi, hatta şey diyorum hastama, ben Picasso gibi üzerinize çizim yapacağım, yorulursanız bana söyleyin diyorum. Çünkü hasta ameliyat masasına yattığında hayal et, memeler iki yana düşüyor ve yer çekimsiz ortamda nereden ne kesi yapacağımızı bilemiyoruz. O yüzden ameliyat öncesi detaylı bir çizim aşamamız oluyor. Bu anlamda hastaya özel bir tekniği hastaya özel bir hale getirdiğimizi söylemek doğru edersin.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldiğimizi üzülerek hatırlatmak istiyorum. Önümüzdeki hafta Çok Yaşa yine sizin sağlık, estetik ve iyi yaşam rehberiniz olmaya devam ediyor olacak. Cumartesi günü sabah 8.30'da görüşmek üzere.
Önümüzdeki hafta cumartesiye kadar sağlıkla kalın.
Çok yaşayın.